Ee, diğer onun yönetim kurulu olan Adnan ve Haşim liderlerime de bana verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. İyi bir hafta sonu kampı geçirmek dileğiyle e, sözümü Haşim liderime bırakıyorum. Haşim liderim aynı zamanda ilçe yönetim kurulu üyemiz.
Teşekkür ediyorum. Evet, herkese hoş geldiniz diyoruz. Ee, iyi bir kamp geçirmenizi diliyoruz ama bunu hep beraber gerçekleştireceksiniz. Bununla ilgili olarak e, bugünkü nöbetçi yönetici ben olduğum için bazı açıklamaları yapmam gerekiyor. İlk önce bayrak törenine başlamadan önce bir düdük sesi duydunuz. Tek bir düdük. Bazı arkadaşlarımız koştu, bazıları şaşkın şaşkın etrafına baktı. Bunun bir anlamı var. Kamplarda veya bir tören alanında bayrak indirilecekse saygı amaçlı tek düdük, dikkat çekme amaçlı tek düdük çalınır. O sırada elinizdeki bütün işleri bırakarak bayrağa doğru dönüp hazır olda beklemeniz gerekiyor. Bayrak indirildikten sonra ben ikinci düdüğü çaldım. Bu rahat anlamına geliyor. Bundan sonra katılacağınız kamplarda buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, toplanma saatlerine, diğer kamp kurallarına. İlk kez kampa katılan kaç kişi var burada? Kaç izcimiz var? Bir ellerini kaldırsınlar. Sayımız yarı yarıya neredeyse var. Deneyimli olanlar bu yeni izcilerimize bu konuda yardımcı olmaları gerekiyor. En azından biz öyle bekliyoruz. Biliyorsunuz ki kampta her şeyin bir düzen içerisinde gitmesi gerekiyor ki biz de çalışmalarımızı e, verimli bir şekilde gerçekleştirebilelim. Size zaman çizelgesini hazırlayıp asacağız biz. Bu zaman çizelgesine göre yatma saatiniz, uyanma saatiniz, beslenme saatiniz bu program doğrultusunda gidecek. Yapılacak çalışmalar da aynı şekilde. Sizlerden beklediğimiz bu zaman çizelgesine uymanız. Saati geldiğinde toplanma düdüğü çalacak. Düdük komutlarını kaç kişi biliyor tam olarak? Tam bilinmiyor. En azından dört düdüğü bilmenizi istiyorum. Bir kısa, bir uzun, dört kısa düdük. Toplanma düdüğü. Buna riayet etmeniz gerekiyor. Çalışmalarımızı eksiksiz bir şekilde katılmanız gerekiyor. Şayet e, yemek sırasında veya çalışmalarda diğer okullardan eksik izciniz olursa bu sizin okulunuz için kötü puan olur. İyi bir ekip olmadığınızı, eksik bir şeyler olduğunu ifade eder ki bu da e, çok hoş olmaz. Bu konuda ekip olarak, okul olarak zamanlama, iş yapma, çevre temizliği, yardımlaşma, bunları ön plana çıkarmanız gerekiyor. Biz yarın sabah sizin çadırlarınızı da kontrol edip puanlama vereceğiz. Ee, bunu liderler yapacaklar. Bu konuda eğer tertibinizi, düzeninizi gösterirseniz burada birbirinden sürpriz hediyeler kazanacaksınız. Bunu da unutmayın. Size hepinize iyi kamplar diliyorum. Bir sıkıntınız olduğunda ilk müracaat edeceğiniz kişi lideriniz. Eğer lideriniz yoksa e, grubunuzdan öbek başınız benim yanıma gelebilir. Veya Kamil liderin yanına gelebilir. Sorusu olan varsa lider arkadaşlardan alabiliriz. Yoksa bayrak törenine geçelim. Tamam. Serbest etkinlikler sekizde başlıyor. Evet. E, bugünkü çalışmamız arkadaşlar henüz programı e, hazırlayıp asmadığımız için bir zaman kaybı olmasın. Size ben sözlü olarak ifade edeyim. E, törenden sonra saat yedide okul okul sıraya giriyorsunuz. Yemekhanemiz karşıda. Orada e, derin kolda, her okul derin kolda sıra olacaklar ve yemeklerini alacaklar.
Tek sıra.
Saat yedide.
Boylamasına.
Yemek sonrası, yemek sonrası bir süre dinlenme zamanınız var. Serbest kıyafet giyebilirsiniz ama kesinlikle fularsız kimse dolaşmayacak. Bir de bayrak törenine e, resmi kıyafetinizle, üniformayla geliyorsunuz. Terlik olmayacak. Bunu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Bugünkü programımız e, yemekten sonra saat sekiz buçukta serbest etkinliklerle devam edecek. Her lider arkadaş kendi ünitesini hazırlayacağı serbest etkinliği e, yazdıracak bize. Bu konuda saat sekiz buçukta küçük bir eğlencemiz burada olacak. Yarın da ateş gecesiyle herkes kendi okulunun hazırladığı özel gösteriyi buraya sergileyecek. Büyük ihtimalle ilçeden de e, misafirlerimiz olacak, aileleriniz olacak. Programda asını alalım. Şimdi İstiklal Marşı'na. Evet. Bugün nöbetçi lider arkadaşımız da çocuklar Umut Lider. Hazırladığınız oyunu liderinize söyleyin veya öbek başınıza söyleyin. Umut lidere kendi okulunuzun programını yazdırsınlar. sekiz buçukta herkes serbest kıyafet ama fularlı olarak burada olacak. Evet, İstiklal Marşı için.